Yallı bir kepçeyi. Çekmeye başladı.
Evet çekiyoruz.
Bakalım kaç kilo.
Şey Mesut kepçeyi al. Nasıl hocam?
Ağırlığı güzel.
Ağırlığı güzel mi?
Allah gelmek istemiyor.
Ho.
Zorlama hocam yavaş yavaş çek. Yeter ki gelsin. İçinde poşete koy ver ustam onları. Yer, yerde poşet var bak orada.
Yere döküver şey Mesut.
O da olur. Hocam bu sefer
Gene aynı yerdeyiz.
bu sefer başarılı olmamız lazım hocam.
Bu sefer inşallah kaçırmadan alırım.
İnşallah.
İnşallah hadi bakalım. O kadar emek verdin.
Vallahi Aynı balık.
<laughs> aynı aynı balık olmasın o.
Bıraktığımız balık mı geliyor geri? Şey abi.
Hocam bu balık gelirse ben bunu Facebook'ta şey yapacağım. Belki hemen.
Hangi? Hocanın mantarı mı? Çek.
Balığı kaçırdık arkadaşlar.
Balığın birini... Hadi be.
Hayırlı olsun.
Yine mi kaçtı?
Kaçtı.
Vay, tüh. Ama birini de yakaladık. <laughs> Güneş balığı.
Ama bunda kop.